Hayatının bir döneminde herkes mutlaka hayranı olduğu ünlüyle evlenmek istemiştir. Birçoğumuz için bu bir hayalle sınırlı kalsa da şanslı bir azınlık bunu elde etmeyi başarmış durumda. Hayranıyla evlenen veya aşk yaşayan ünlüler kim diye düşündüğümüzde ise herkesin aklına ilk gelen isim tabii ki megastarımız Tarkan oluyor. Fakat Tarkan dışında hayranlarıyla evlenen birçok ünlü isim var. Liste oldukça kalabalık. O isimler kimler mi? İşte merakınızı gidermek için bir kısmını sizler için sıraladık. Tarkan, Almanya'da kendisini izlemeye gelen ve imza almak için bekleyen hayranlarından biri olan Pınar Dilek'i görür görmez gönlünü ona kaptırdı. Tanıştıktan kısa bir süre sonra dünya evine giren çiftin düğün görüntüleri ise Tarkan'ın Beni Çok Sev klibinde izleyenlerle buluştu. Konserde tanışıp kısa sürede evlilik kararı alan Pınar Dilek'in Tarkan hayranlığı çocukluk yaşlarına dayanıyor. Kendisine olan hayranlığından etkilendiği Pınar Dilek'le üç yıl önce dünya evine giren ve bir kız çocuğu sahibi olan Tarkan, şimdilerde ailesiyle Almanya'da yaşamaya devam ediyor. Başrollerini paylaştıkları Binbir Gece dizisinde tanışan ve iş arkadaşlıkları aşka dönüşen Halit Ergenç'le Bergüzar Korel beraberliği, ünlü evliliklerin belki de en güzel örneklerinden biri. Sette tanışarak aşk yaşamaya başlayan çift dizileri bittikten sonra hayatlarını birleştirdi ve mutlu bir evliliğe imza attı. Korel verdiği bir röportajda Halit Ergenç'i tiyatro müzikallerinde rol aldığı büyük bir hayranlıkla izlediğini itiraf etmişti. Çift mutlu evliliklerine üç çocuklarıyla beraber devam ediyor. Ebru Şallı da hayranıyla evlenen ünlülerden biri. İki çocuğunun babası Harun Tan'la iş için gittiği bir çekimde tanışan Ebru Şallı bu evliliği bitirse de yankıları uzun süre devam etti. Ancak Harun Tan'ın Ebru Şallı ile tanışma hikayesi ise yıllarca kulaktan kulağa anlatılan bir hikaye olarak kaldı. Harun Tan iki binli yıllarda sahibi olduğu firmanın katalog çekimleri için uzun süredir ilgi duyduğu Ebru Şallı ile çalışılmasını istemiş, iki gün süren katalog çekimleri boyunca bir an bile setten ayrılmayıp Şallı'yı tavlamayı başarmıştı. Şevval Sam da lise yıllarında okul gazetesi için röportaj yaptığı Beşiktaş'ın efsane futbolcularından biri olan Metin Tekin'le bin dokuz yüz doksan üç yılında evlenmişti. Romantik şarkıların prensi olarak bilinen Yaşar'ın da eşi Merve Oğuz'la bir imza gününde tanıştığı biliniyor. Sonrasında defalarca yaşanan tesadüf karşılaşmalarla aşkları başlayan çift ilk olarak Yaşar'ın yazdığı bir şiir kitabının imza gününde temas etmiş. Kitabını imzalatmak için sırada bekleyen Merve Oğuz'un sıradaki hali kameralara yansımış ve Yaşar çekilen kamera görüntülerinde defalarca eşini izlemiş. Yaşar bu sıcak aşk hikayesini ise bir röportajında şöyle anlatmıştı. Şiir kitabım yeni çıkmıştı, imza günüm vardı. Kız kardeşim de imza gününü kameraya çekiyordu. Merve kitap imzalattığı anda farkında olmadan kameraya çekilmiş. Sonra hayat bizi yeniden bir araya getirdi. Defalarca karşılaştık ve aşk yıllar içinde ortaya çıktı. Sanırım aşk tesadüfleri gerçekten seviyor.
Anıl İlter'le de hayranlarından gelen mesajlara kayıtsız kalmayan, evlenen ünlülerden. İzlediğiniz dizide Anıl İlter'i çok beğenen ve tanışmak isteyen eski eşi İpek İlter'in attığı mesajla çiftin aşkları başlamış. İpek İlter'den gelen mesaja kayıtsız kalamayan Anıl İlter bir süre internette konuştuktan sonra bir araya gelmiş ve kısa sürede de evlilik kararı almıştı. Bu evlilikten bir kızları olan ikili on yıllık evliliğin ardından yollarını ayırsa da dost kalmayı başaran çiftlerden. Beren Saat'in tam bir Kenan Doğulu hayranı olduğunu biliyor muydunuz? Hatta lisedeyken Kenan Doğulu'nun tüm şarkılarını ezbere bilir ve okulda sık sık söylermiş. Çift iki bin on dört senesinde de bu hayranlığı evliliğe kadar taşıdı. Çiftin sık sık boşanacakları haberleri gündeme gelse de ilişkileri inişli ve çıkışlı halde hala devam ediyor. Almanya'da verdiği bir konser Sinan Özen'in karşısına eşi Burcu Kartal'ı çıkardı. Ünlü şarkıcı Özen, kendisine hayran olan Burcu Kartal'la iki senelik ilişkisinin ardından dünya evine girdi. Çiftin evlilikleri dünyaya gelen ikizleriyle mutlu bir şekilde devam ediyor. iki bin üç yılında bir Sezen Aksu konserinde kuliste tanıştığı Ece Yosmaoğlu'yla iki bin sekizde evlenen D J Ozan Doğulu'nun bu evlilikten üç çocuğu var. Ancak ikili evliliklerini iki bin on sekiz yılında sonlandırdı. Nicolas Cage eşi Alicia Kim'le Los Angeles'ta bir kafeye yemek yemeye gittiği sırada tanışmış. Kafede garson olarak çalışan ve kendisine hayranlığını dile getiren Alicia Kim'i hislerini karşılıksız bırakmayan yakışıklı oyuncu kısa sürede hayranı Alicia Kim'le evlendi. A B D'li aktör Michael Warren'ın oğlu Cash Warren, Jessica Alba'nın büyük hayranlarından biriydi. Jessica Alba'nın başrolünü oynadığı Fantastic Dörtlü filminde yapım asistanı olarak çalışan Cash Warren'ın ilişkileri bir süre devam etti ve evlilikle sonuçlandı. Çift iki bin sekiz yılında evlendi ve şu an üç çocukları var. Matt Damon bir film çekimi için Miami'ye gittiğinde beklenmedik şekilde eşiyle tanışanlardan. Gittiği bir mekanda garsonluk yapan ve kendisine hayranlık duyan Luciana Bozen'la tanışan oyuncu bir süre sonra aşık oldu. Birbirlerine olan aşklarını evliliğe taşıyan çiftin mutlu bir ilişkisi ve dört çocuğu var. Küçük bir tanışma serüveninin bu noktaya geleceğini eminim onlar da tahmin etmemişti. Anne Hathaway'e büyük bir hayranlık duyan Adam Shulman işi şansa bırakmayanlardan. Hathaway ile tanışmak için arkadaşlarını aracı yapıp amacına ulaştı. Birbirlerine aşık olan çift iki bin on iki senesinde evlendi. Elvis Presley yirmi dört yaşındayken on dört yaşındaki Priscilla ile tanıştı ve yedi yıl sonra onunla evlendi. Herkes gibi Elvis hayranı olan Priscilla evliliklerinin beşinci yılında kralı karate hocasıyla aldattı ve bin dokuz yüz yetmiş üçte evlilikleri sona erdi. Elvis de bundan dört yıl sonra hayata gözlerini yumdu.
Mariah Carey iki bin sekizde Bye Bye adlı şarkısının klip çekimi sırasında tanıştığı Nick Cannon'la evlendi. Hem rapçi hem de komedyen olan Cannon'ın büyük hayranı olduğu Carey ile sürdürdüğü yedi senelik evlilik iki bin on altı yılında noktalandı. John Travolta ve eşi Kelly Preston ilk kez Grease müzikalinde karşı karşıya geldi. Travolta'yı gördüğü ilk an usta oyuncuyla evleneceğini kafasına koyan Preston uzun yıllar sonra bu amacına ulaştı. Bir film setinde tanıştıktan sonra ilişkileri kısa sürede ciddileşen ikili dünya evine girdi. Çiftin evliliği Preston'ın iki bin yirmi yılında hayatını kaybettiği zamana dek sürdü. Videomuzun sonuna geldik. Her ünlümüzün hikayesi birbirinden ilginç ve keyifliydi. Sizin aranızdan hayranıyla evlenen ya da sevgili olan var mı? Eğer varsa hadi tanışma hikayenizi yorum olarak yazın.